GAP projesi bu bölge için bir özlemdir, bir hasrettir, bir kalkınmadır. Ülke için de zenginliktir. Ana kanal iki bin on yedide tamamlandı. iki yüz yirmi bir kilometrelik Fırat Nehri'nde Atatürk Barajı'ndan burada Mardin Göleti'ne suyu taşıyacak ana kanal bitmiş, tamamlanmış. Gölet çalışması biraz daha hızlanırsa yakın zamanda bitebilecek bir projedir. İlk etapta belki Mardin'in tüm alanlarına dağıtım kanalları ulaşmayacak fakat gölete su bırakıldığı zaman yeraltı suları yükselecek. Bundan otuz yıl önce Mardin'deki yeraltı suları şu anda bulunduğumuz Kızıltepe dünyanın en bereketli toprakları Mezopotamya Ovası'nın merkezidir. Ve burada otuz yıl önce yeraltı suları sekiz metreydi. Şu anda ise bu sular çiftçi her sene biraz daha su derin olduğu için artezyen kuyuları derine gidiyor. beş yüz altı yüz metrelere kadar inmiş. beş yüz altı yüz metre derinlikte su çıkarılınca çok elektrik tükeniyor. Çiftçi o elektrik parasını ödeyemiyor. Elektrik tüketimi aşırı oluyor. Bir an önce bu GAP'ın artık bitirilmesi gerek. Yetkililerimizden bunu bekliyoruz. Yani GAP biterse çiftçi rahatlayacak. Sadece verimde değil, artık yer altında su çekme gibi bir derdi kalmayacak. Bizim burada bu GAP kapsamında bulunan iki tane büyük nehrimiz var. Allah'a şükürler olsun. Fırat ve Dicle. Zaten amaç da buydu. Bu GAP'ın amacı iki nehrin birleşmesiyle e, hayata geçirilecek bu projenin bölge tarımı sulamaydı.
Suyu tutacak gölet, bu gölet de on altı bin dönüm, on altı bin metrekare üzerinde ve yirmi metre derinliği olan on dört metre kazıyorlar. Çıkan o toprağı da duvar yapıyorlar. yirmi metrelik küçük bir deniz. Ve o gölete su bırakılacak. Su bırakıldığı zaman ondan sonra dağıtılacak. Dağıtım yerleri zaten erkenden kavuşacak. Şu anda dağıtım kanalları da yapılıyor bazı bölgelerde. Geri kalan ilk etapta belki orta ve uzun vadede kanalların gideceği yerler de onlar da rahatlayacak. Çünkü gölete o su bırakıldığı zaman yeraltı suyu yükselecek. Yükseldiği zaman elektrik tüketimi çok olmayacak. Çiftçi rahatlayacak. Üretim artacak.
Yaz olduğu için, e, sıcak olduğu için e, su sıkıntımız oluyor.
GAP gelirse yer altındaki zenginlikler de ortaya çıkar. Ülke ekonomisini çıldırtır, şok yapar. Ama maalesef bizim buradaki bizim buradaki tarlalar yedi yüz metreden altı yüz metreden su çekiyor. Biz Mezopotamya Ovası'nı şenlendirirsek bizim dışarıdan getirme ihtiyacı duyulacak.